Aşk nefes tekniğini alacaksınız, yürü git. <laughs> Burada başlamanız sizin için daha iyi. Buraya şey alacaksınız. Spawn alacaksınız. Ölürseniz sizin için. Önce 20k para ve bir şeytan iblis tasmasına ihtiyacınız var. <clears throat> Gidiyorsunuz. Bakın her zaman bu çorbacı bu çorbacı adamdır. Buradan geçiyorsunuz. Yine Rengoku'ya çok yakın. O yüzden şeytan tasması istiyor. Rengoku'da da lazım onda. Ateş nefesinde de lazım. Ama eğer bir daha başlayacak olursam büyük ihtimalle aşk nefesini alırdım. O çok iyi. İşte gidiyoruz. Dağa çıkacağız yine. Rengoku'ya çok yakın. Geldik sayılır. Az kaldı. 5 kişiye yardımcı olmuşum. Çok mutluyum. <clears throat> 5 kişiye yardımcı olmak beni mutlu etti. Niye çıkamam lan? Heh, çıktım. Karga istemiyorum, istemiyorum, istemiyorum. Yürü. Ekrana tıklayınca açılmasa keşke kılıç. Ne derseniz deyin, telefondan oynaması zor. Hatta Rengoku'ya çok yakın dediğim aşırı fazla yakın. Bunu alırım. Almazsam olmaz. Rengoku'ya çok yakın dedim. Çünkü gerçekten aşırı yakın. Öyle böyle değil. Yani Rengoku'ya giderken nasıl onu görmedim bilmiyorum. Adamlar atacak yer bulamamış. Mitsuri. Atacak yer bulamamış. Rengoku'nun oraya atmışlar. Lan çıkamadım. Çık. Heh. Hayır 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 hayır. Düşme düşme, ne olur düşme. Ne olur. Hayır. Videoda ölmek istemiyorum. Reject. Hayır. Hayır. Düştüm.
Zıplamaya nasıl tıkladığımı görebiliyorsunuz. Hayır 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 hayır. Bu sefer düşmeyeceğim. Bu sefer. Yeter ama ya. Ben nasıl bir noob'um ya. Ben burayı 10 dakikada geçerim bu arada. 10 dakika alır. 10 dakika alır. Daha fazla bile alır. Videoyu durdursam? Hayır. Videoyu durdursam mı acaba ya? Aman keserim ya. Sorun yok. Editte keserim. Zaten 5 dakikalık bir şey. Bir şey olmaz. Azıcık zamanınızı yiyeceğim. Çok hızlı olma. Çok hızlı olma. Karakter bey. Çok hızlı olmazsan sevinirim. Sevinirim. Sevindim. Sevindim. Oh, şükür. Çıktım. Tamam. Şimdi şu balta iblisi, yani tasmayı çıkartan iblis burada. Ölürseniz diye şeye durun. Oraya spawn çekin. Eğer çekmediyseniz büyük ihtimalle para kasmak için birçoğunuz okey'e gitmiştir. Eminim. Sonra buradan geliyoruz, tamam mı? Bakın şurası değil. Buradan cumburlup atlıyorsunuz, şöyle yapıyorsunuz. Aa da Mitsuri. Selamünaleyküm. Konuşalım. Konuşmuyor benimle. Konuşmuyor benimle. Burada işte. Bu kadar. Çok bir şey yok. Kolay bir şey aslında, alırsınız. 20.000 paranız varsa alırsınız. Tamam, bitti.